Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Xbox oynayacağız. Minecraft yani. Yanımda bir konuğumuz var. Merhaba de istersen Nurettin.
Merhaba. Merhaba.
E, şey ismi Nurettin arkadaşlar. Hmm, olur tanıt.
Tanıtayım kendimi.
Ama birazdan tanıtırsın.
Ee, arkadaşlar ar bir dakika dur dur.
Şimdi ben biraz bilgilendireyim. Nurettin Survival'a başlıyoruz arkadaşlar. Nurettin Survival'da güzel güzel şeyler yapacağız. Hadi. Nurettin kendini tanışmak, tanıtmak istedi.
Arkadaşlar ee, arkadaşlar ben benim benim adım Nurettin, soyadım Öztarla.
Hadi.
Ee, sonra ben üçüncü sınıfım. Mehmet belki de beni biliyordur buradan bu videoyu izliyorsan Mehmet.
Evet, Mehmet arkadaşlar. Hmm, kuzenimiz.
Bakın arkadaşlar buna. Yani Mehmet benden küçük.
Evet.
Kuzey'den de küçük.
iki ikiye gidiyor arkadaşlar.
K.
Biz üçe geçtik.
Arkadaşlar Kuzey benden sadece bir ay küçük, değil mi?
iki iki.
İki ay. Yani altmış gün falan bir küçük. Ay, ayağıma dolandı.
Arkadaşlar. <laughs> Hadi. Biz, biz bence Minecraft'ta bir geçelim.
Neyse çıkar.
Arkadaşlar dünya ayarlamasını yaptım. Yani dünyamızın ayarlamasını yaptım. Şimdi oluşturalım.
Hadi kanka.
İnsanlar bunları gerçekten okuyor mu? Birinci şey, market için sizin gibi insanlar hazırlanıyor.
Arkadaşlar bu bu bölümlerin devamı gelmek istiyorsa üç like istiyoruz. Daha fazla daha fazla da olabilir değil mi Kuzeycik?
Discord Minecraft sayfasında ve yeni dünyalar ve maceralar bulmak için markete göz atın.
Aha.
Tamamdır. Of, güzel bir dünya aslında arkadaşlar, baksanıza.
Sen de Evet ya.
Ben bayağı bir beğendim dünyayı.
Arkadaşlar şimdi beni alıyor Kuzey oyuna. Ben oyunu çok bilmiyorum.
Hı hı.
Hayır bakayım ben Kuzey. Mehmet. Sana buradan sesleniyorum. Kıskanma. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar TikTok hesabımız var. Benim adım Nurettin Öztarla yazarsanız çıkarım.
Şimdi şöyle yapacağız sanırım.
Ha. Arkadaşlar benim, benim, benim daha çok videolara gelmemi istiyorsanız.
Ha?
Ne oldu?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar bir şeyler oldu. Biz kayıtı da biz ben durdurayım.
Durduralım. Dur durduralım.
Arkadaşlar pardon.
Arkadaşlar e bakın şöyle göstereyim. Durun.
Ben buradayım arkadaşlar. Ben solum.
Durun birazcık.
Ben kuzey.
Arkadaşlar bakın. Daha güzel bir yere attım. Şimdi hadi gel.
Ben solum arkadaşlar.
Oyuna başlayıp yapacağımız şeyi yapalım.
Neredesin?
bir, iki, üç, koş.
Neredesin?
Şey odun kır odun. Boş ver beni beni seni beni beni seni.
Oğlum neredesin? Kaybettik birbirimizi.
Hmm. Sana kaç kere diyeceğim.
Beni buldun mu?
Koordinatları açalım arkadaşlar.
Ben seni gördüm. İsmini gördüm yani.
Tamam. Koordinatları açalım yine de. Kanka sen ayarlayabiliyor.
Arkadaşlar ben de boş ver ya, ayarlamayalım, ben seni gördüm. Ama sen yerinden aya... Ya.
Düştüm.
Arkadaşlar Kuzey burada kaldı.
Belki kalmam.
Neredesin? Aa, gördüm seni.
Bana odun atarsan kalmam.
Altı tane odunum var, ne yapabilirim?
Tam tamına üç tane yeter.
Al. Dur kardeşim.
Kardeşim mi?
Hayır!
Bana odun verirsen ikimizi de kurtarırım.
Ha.
Hı, şimdiye kömür.
Ben de geldim. En iyisi ölelim bence.
Zombi çıkmasa bari. Çok korkarım zombiden. <laughs> Çık. Arkadaşlar taş şey taş kazma yapmadım çünkü taşımız yoktu. Çekil çekil.
Hayır, Allah düşüyordum ben. Hadi.
Tövbe tövbe.
Bende bir tane taş var, şuraya kapatıyorum. Zombiler gelmesin diye.
Tamam.
Sen bana eline gelen taşları versene.
Çekilsene.
Taş ver be.
Al. Attım bak şuraya.
Hah, geldi. Mi? Evet.
Bakın. Kızım. Arkadaşlar bir saatimiz var. Daha doğrusu bayağı bir dakika geçti. Yarım saat falan kaldı.
Oğlum beni kurtarsana.
Işık neden kesilmiyor?
Ben burayı kapattım mı? Ha. Üstten gelirler diye korktum. Hadi ben artık burayı elimle alıyorum.
Tamam. Ya çekil kanka, öyle kazış olmaz bak.
Şuraya bir tane atayım bunu da.
Sonunda kurtuluyoruz şu mağaradan. Nefret ediyorum şu mağaradan.
Geldi.
Şöyle mağaralara düşünce. Çomakla kazıyorum.
Aha geldik arkadaşlar. Çık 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 ha. Şimdi evi nereye yapacağız?
on beş tane odunumuz var. Sen evden düşünüyorsun, bu ne?
Oğlum.
Koyuncuk.
Gel lan buraya.
Lan ne vuruyorsun lan? Gel lan gel gel.
Oğlum ne yapıyorsun? Yanlışlıkla oldu.
Kaç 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 kaç.
Gel oğlum sana yemek atayım dur. Dur lan koyun etini atayım dur. Al.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Al haritayı atacağım dur. Al.
Tamam, teşekkürler.
Al bunu da. Bunu da al oğlum, sana lazım olur. Al bak sana lale kopardım al. Neredesin? Geldim. Vay! Çiçiça!
Vurdun ama umurumda olmadı be.
Hadi oğlum hadi. Ev, evi nereye yap? Aa ben buldum evi nereye.
Ben balta, kılıç falan yapacağım.
Tamam bak ben de evi nereye yapacağımızı buldum.
Oh, taştan malzeme yapabiliyoruz.
Bak ben evi nereye yapacağımızı buldum.
Nereye?
Bak.
Bir dakika, kayıtta mıyız diye bir bakayım. Tamam, kayıttayız.
Arkadaşlar ben buraya çıkıyorum.
Altı dakika olmuş be.
Arkadaşlar Kuzey beni görüyor mu? Ağacın tepesine bak.
Görüyorum.
Musun? Hayır göremiyorsun. Ben seni görüyorum ama.
Gördüm seni.
Hadi gelsene yanıma. Bak ilk önce şu ağaçlardan buraya tırman. Evi de buraya yapalım. Zombiler.
Dur ben ne yapacağım bileyim.
Zombiler. Zombiler yere mi yapalım yoksa ağacın üstüne mi yapalım evi?
Bilmem. Arkadaşlar bakın.
Hadi oğlum nereye yapalım söyle.
Ee, şey göster. Bence bak. Bir düz bir.
Yere mi yapalım yoksa ağacın üstüne mi? Bak bu yana.
Bence çok yukarılara yapalım, ne dersin?
Gel o zaman yanıma. Ben burada ben bu ağacın üstüne yapalım işte. Bak burası yüksek. Bak alan da açıyor. Bak ağaçlar falan da çıkıyor. Etrafımızı kaplarız. Aha. Bak bulduk ya, ya, yaşamımızı.
Kanka gel sana biraz eşya atayım ben.
Yok yok.
Gel gel. Benim kullanmadığım eşyalar var.
Benim de ben de kullanmayacağım oğlum onları, atma. Sen nasıl gel?
Al.
Oğlum kırma kırma bak buraya ev yapacaktık.
Evet, şu altlarını kırıyorum.
Niye?
Boş yere ağaçtan ev yapmayalım, sonra yaparız.
Hayır tamam geldim o zaman ben. Hua!
Aha, ödüm koptu.
Bak bak ben bak ben bu ağacın üstündeydim hadi. Neredesin? Geldim. Hadi oğlum evi yapalım ya.
Tamam. İlk önce gel biraz odun kazalım. Bir sürü odunumuz olsun.
Oğlum ben ama bende balta yok ki.
Baksana ne kadar hızlı kazıyorum bak.
Bende balta yok ki.
Tamam da bak balta nasıl ne kadar hızlı.
Oğlum bende balta yok kızıyım.
Tamam dur, yapacağım ben sana.
Allah Allah. Neredesin sen? Crafting table'ın yanında mısın? Ha bak burada crafting table.
Crafting table değil, crafting table.
Crafting table.
<laughs> Bilmiyorum.
Burası bizim madenimiz olsun.
Kaç dakika oldu? sekiz. Aynen tahmin etmiştim.
Arkadaşlar bu ağacı kıracağım.
Acılara yürüyor korkmayayım. Arada bir kalbimi yoklayayım.
Bence ağa, ben de ağaç buluyorum.
Tamam dedim ben Nurettin'e be.
Şaka yaptım.
Al sana kılıç bir de balta yapacağım.
Sağ ol kanka. Hadi at.
Kılıç ve balta. Ah.
At.
Balta.
Gelmedi. Geldi. Oğlum be kendi baltanı atmışsın bana ya.
Başarı. <laughs> Gel hadi kaz. Bir sürü odun kazacağız. altmış dört tane odunumuz olacak.
Olunca ne yapacağız?
Villa yapacağız.
Abartma.
Tabi o kadar odunla tabi villa yapılır lan. Hatta ne villası, araba bile yapılır lan.
Senin yalanını yiyeyim ben.
Ya bok ya. Ben şunu bir...
Oğlum niye domuz öldürüyor? Domuzlar bizim yaşam hayatımız.
Hiç de yaşam hayatımız değil. Onlar benim suratıma tükürdü. <laughs> Komik oldu.
Değil mi? Oğlum bu ağaçta çok odun var lan ya.
Arkadaşlar hem hem komik olsun diye, yoksa komik olmasa keyfi kalmaz. Değil mi yani? Git.
Oğlum yardıma gelsene. Ne yapıyor?
Das para da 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 gube.
Oğlum benim benim on yedi tane o, o, odunum vardı oğlum, bu ağaç çok iyi lan.
Benim de on dört tane var. Biz, biz bir bu ağaçtan elli tane çıksa şaşarım zaten.
Benim on dokuz. Abartma. Benim yirmi.
Benim Necmi. <laughs> yirmi Necmi. Nasıl yakıştı değil mi? yirmi Necmi. Arkadaşlar
Oo demir. Git al.
bunları pişireceğiz. Akşama yemekte demir olacak.
Oğlum burada çok ağaç var lan.
Bence biz demir kazma yaparız. Demir kazmayla elmas ararız.
Vallahi madene de gideriz.
Elmas bulmakta ustayız. Tabii ben.
Ben?
Sen köy, köylerden buluyorsun ya.
Evet oğlum ben köylerde buluyorum.
Evet arkadaşlar bu hırsız, bunu görürseniz direkt öldürür.
Ben beleşçiyim. Ne kimi?
Sen, sen hırsızsın çünkü. Adi bir hırsız.
Sen de benim kardeşim neyi bildin oğlum oynarken?
Lan işte kardeşim.
Arkadaşlar yalan atıyor size.
Evet arkadaşlar köylülerden şey alıyor, çalıyor bu.
Oğlum ikimiz çalmıyor muyduk lan?
Hayır oğlum ben o.
Hatta sen seviyordun. Oha diyordun.
Ha?
Kanka falan diyordun. Hatırlamadım ben. Yani benim kırk dört tane odunum var.
kırk beş tane oğlum.
Oğlum bu ağaçlar iyi çıktı yalnız he. Sabaha kadar çalıştık da ev yok ortada.
Evet. Benim benim ha?
Ay vallahi elli iki tane çıktı. elli iki tane çıktı ağaçlardan.
Hayır iki tane kırdığım için.
Oğlum bu, bu balta da çok iyi bir şey alıyor evet. Evet.
Hı hı, demir balta bu böyleyse elmas balta nasıldır be?
Oğlum elli beş tane demir. Allah bana birisi vuruyor. Ulan oğlum gelmişler.
Lan arkamda zombiler. Hastir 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 hastir. Git lan git lan.
Oğlum ne böyle geldiniz lan?
Lan neden bana vuruyorsun?
Ulan git. Hıa!
Lan oğlum çok az canım.
Ev yok ev ev.
Kaç kaç kaç. Arkana bile bakma kaç.
Ben buldum nereye kaçacağımı.
Ulan var ya senin ananı avradını var ya. Senin ananı avradını.
Oğlum
Senin ananı taradım şimdi.
Arkadaşlar çok az canım kaldı.
Arkadaşlar ben ağacın üstünde bekleyeceğim artık yarın.
Okçu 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 okçu.
Arkadaşlar ben artık yarın da ağacın üstünde bekleyeceğim.
Hayır! Öldüm. Bana bir işaret ver. Bana bir işaret ver.
Oğlum ağaçtayım. En yüksek ağaca bak. Ben de seni göremiyorum.
Hemen koordinat. Çabuk koordinatları aç ağacın üstündeyken.
Ben açamam.
Aç aç.
Ha nerede oğlum? Nerede açılıyor?
Üç tane çizgi var ya, oraya tıkla.
Tıkladım.
Ayarları tıkla.
Ayarlar.
A'ya tıkla.
Aa, tık, aya tıkladım. He.
Ha, aşağıda, aşağıya doğru gel. Bak koordinatları göster yazıyor. Ona tıklayacağım.
Ha nerede?
Bak bir yana geç. Şu an örümcekle elimle savaşıyorum.
Ha.
Ulan zombi sizi o kadar sinirliyim ki sizi.
Nerede oğlum?
Bak aşağı in, aşağı doğru. Görürsün orada.
Arkadaşlar nerede ya?
Aşağı doğru insene. Ben şu an zombiyi elimle öldüreceğim lan.
Oğlum.
Oğlum zombi.
Oğlum nerede hani?
Bak.
Hayatta kalma.
Hı, şimdi sana doğru geleceğim.
Ben seni göremiyorum.
Birazcık uzaktaymışız.
Ben, se ben seni göremiyorum ama sen ne taraftan geliyorsun? Doğudan mı batıdan mı? <laughs> Arkadaşlar beni görüyor musunuz? Ben ağacın üstündeyim şu anda. Ve kuzeyi göremiyorum.
Şu an zombiler bana yok yok saldırıyor. Abo.
Oğlum neredesin? Ben ağaçların üstündeyim.
Şu an çok uzaklardayız, haberin olsun.
Birbirimizden mi?
Evet.
Arkadaşlar ben ne yapacağım?
Aa seni gördüm.
Aa ben de seni gördüm. Ben seni gördüm. Kardeşim ağaca çıkaracağım.
Kardeşim eşyalarım orada benim. Burada eşyalarım. Tüm eşyalarım orada.
Hemen al hemen.
Aman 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 aman. Tut kılıcımı. Oo yedi tane şey.
Tamam.
Dur lan bir.
Al hepsini yere al.
Lan kaç tane elmas? Şey... Anne! Korktum lan.
Ama oğlum yanıma gel. Yarın sabah bekleyeceğiz.
Tamam. Dur.
Ben acil bir şekilde çıktım.
Toprak toprak.
Ne yapacağım? A ağaca tırman. Sonra kır o toprakları.
Oo köylü zombi. Köylü zombi. Boşver öldür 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 öldür. Ben sıçtım.
Nasıl çıkacağım?
Öldüm tekrar.
Oğlum arkadaşımı öldürdünüz he. Ya! Diyor. Diyor. Oğlum ben ağacın üstünde bekleyeceğim yarın.
Ulan var ya bittiniz oğlum siz. Bana bulaşmak neymiş?
Koordinatlara gel kanka.
Ben üç tane zombiyi tek elim sadece elimle öldürmüş adamım lan.
Vallahi ben de, de gelene çat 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 Yapacağım.
Çocuk, küçük çocuktan büyük laflar.
Oğlum ben senden büyüğüm oğlum. Yani azıcık şey büyüğüm.
Karınca kadar çocuktan büyük laflar.
Oğlum neredesin?
Senin şu an çok yakınlarında bir yerlerdeyim.
Ben seni göremedim.
Şuradan aldım eşyalarımı.
Aa ben senin ben üstündeyim lan, gel.
Bana bana hasret, bana bana hasret.
Oğlum bunlar.
Kalmadı fesret, bana bana tesrek, adamları kes.
<laughs> Oğlum istiyorsan yardım edebilirim.
Oğlum çok heyecanlı. Çok heyecanlı, çok heyecanlı.
Geleyim mi yardıma?
Çok... Ya! Haydi. Dur. Daha gelme, daha gelme. Daha intikamlarımızı alma. Ben eşyalarımı toplayayım.
Vallahi intikamını alacağım oğlum. Atlayayım mı aşağı?
Oğlum gel lan. Oğlum ikimiz alacağız lan bu intikamı. İkimiz.
Neredesin? Ben seni görmüyorum.
Dur. Daha gelme lan. Ben çıkacağım oraya. Çukur kaza kaza geleceğim oğlum.
Tamam hemen gel, sonra şu koyun çıkışını kapat kapat. Adamlar yoksa bizi yer yer.
Ya bitirir.
Moruk.
Ulan moruk benim o doruk şalvara soruk.
Neredesin? Nerede öldün?
Dur eş.
Ah çabuk gel lan gel.
Kazmayla saldırırım lan sana. Kazmayla, kazmayla, kazmayla.
Oğlum.
Kazmayla. Bana bulaşmayacaksın oğlum.
Yardıma geleyim mi?
Bana bulaşmayacaksın lan. Bana bulaşmayacak.
Oğlum sabah beklememiz lazım. Bir dahakine ev yapalım.
Gerek yok, gerek yok, gerek yok, gerek yok, gerek yok, gerek yok.
Aa ben seni gördüm. Kankacığım gördüm ben seni, gel çabuk yanıma. Ne arıyorsun dışarıda?
Kardeşim çok zorlandım.
Çık oraya.
Eşyalarım yerde kaldı biliyor musun?
Hepsi mi?
Eşyalarım. Dur bakayım. Bazıları kaldı kaldı.
Sen neredesin? Gördüm gördüm. Kardeşim onları kırıp gelirler.
Örümcek miydi o benim gördüm? Evet.
Arkadaşlar oğlum gitme oraya lan.
Keşke yay ve okumuz olsa. Haydi benim. Oha.
Ne oldu?
Şaka yapıyorsun.
Yürü.
Kısma.
Oğlum gebertelim mi onları aşağı inip?
Dur lan ge gebertmeyelim.
Ne yapacağız?
Atarsak bu mızrağı kaybederiz.
Havaya at da.
Biliyor musun? Ne kadar?
Hı.
Ama havaya atarsan bana gelir ve benim canımı azaltır.
Aa gündüz oluyor yavaş yavaş bak.
Bu havuz, bu, bu havuz da bin kat çok hızlı gidiyor. on yedi dakika olmuş lan diyor.
Arkadaşlar.
Bana baksana bir nasıl gözüküyor.
<laughs>
Komik değil ki. Güzel aslında bak. Baksana zombileri böyle öldürebiliriz.
Evet açacağız açacağız öl ölecekler. Ben de böyle vur.
Ama geri gelmiyor mızraklar.
Of oğlum ya. Ne, sabah ne zaman olacak ya?
Sadakat büyüsü.
Sabah evi nereye yapacağız? O sıkıntı. İlk önce ev yapalım.
Hı hı, doğru.
Gel ben sana elli altı tane atayım odun gel.
Oh bereketli, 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 bereketli.
Kaç tane oldu ya?
Son artık bunlarda. on dokuz azaldı. Gitti, gitti, gitti ve bitti.
Kaç tane? altmış dört tane, bir de yirmi bir tane.
O iyi, yarın, yarına iyidir.
Bunların hepsini buna dönüştürürsek bayağı bir oluyor. Baksanıza arkadaşlar.
Arkadaşlar be, benim artık odunum ne oldu?
Yuh! Kaç tane odunumuz oldu?
Oo, o, o, altmış dört, otuz yedi, altmış dört, altmış dört. Biz bununla bile yaparız.
Aynen villa demiştim.
Vallahi ben iyi.
Lan seni zombi sandım, az kalsın öldürecektim.
Oğlum hadi ya. Lan Enderman.
Enderman! Enderman reis ne oldu sana? Aşağı bak, tek aşağı bak, gözüne bakma. Bakın. Arkadaşlar gözüne bakmayın Enderman'in. Gözüne bakmayın. Gözüne bakarsanız kör edersiniz.
Enderman reis. <laughs> Oğlum ben yarım bakıyorum sadece, sen?
Dur bir dakika. Başım döndü, başım başım. Ben Enderman'e mızrak atmayı deneyeceğim.
Atma vallahi bizi bulur.
Attım.
Geldi.
Gelmedi artık. Artık. Mızrak nerede?
Enderman sabahları ölüyor mu?
Ölmüyor.
Ama biz onu öldürürüz.
Evet evet öldürürüz. Oha, gündüz oluyor yavaş yavaş.
Hadi bakayım.
Yukarı baksana.
Evet, Enderman nerede?
Ben oturacağım.
Bizi gördü, beni gördü.
Gün doğuşunu izleyeceğim.
Ben de.
Ay arkanda.
Hani nerede oğlum? Heh, burada. Vay be, gidiyor yavaş yavaş. Vay vay.
Buradan da doğuyor. Bak bak bak, doğuşunu izleyelim gel.
Aa, doğdu.
Doğuyor arkadaşlar.
Sabah oluyor.
Oh be, Minecraft'ta da ne güzelmiş.
Geldi, tamamdır. Hadi bakayım zombiler.
Yanardağ gibi be.
Zombiler, şimdi sizde sıra ölme vakti. Hadi gel onların işini bitirelim mi aşağı atlayıp?
Ama ölebiliriz. Canın az senin, öyle ölürsün sen.
Oğlum.
Arkadaşlar eskilerin bildiği bir taktik de yok ki yapamayız.
Oğlum neredesin sen?
Geldim.
Ne yapacağız? E, aa, sabah oldu.
Keş.
Oo, bak çıktık çıktı bak yukarıya, yani yukarıya. Ha. Şimdi onlar düşünsün. Cayır cayır.
Aa, yanlışlıkla vurdum.
Bana niye vuruyorsun oğlum?
Yanlışlıkla yanlışlıkla. Sakın gelme.
Niye?
Yoksa hepimiz burada ölürüz. Ana. Gel. Atlama atlama atlama. Kendine çukur kaz.
Geldim bile artık senin yerden. <gasps> Öldüm.
Sana dem dedim mi? Demedim.
Neredeyim lan ben?
Kanka ya benim tüm eşyalarım gitmiş. Yani kılıcım falan gitmiş.
Oğlum öldür lan şunu. Oğlum ben, ben ne tarafa doğru geleceğim?
Ulan var ya senin işin bitti. Buna bulaşmayacağım. Biliyor musun? O mızraklı şeyimle öldürdüm. Kazmamla sadece. Gel lan sen bana mı bulaştın?
Oğlum ben neredeyim?
İki canla kurtuldum.
Ben neredeyim?
Bilmiyorum.
Eşyalarımı aldı.
Ha- hayır hayır. Sana atacağım ben.
Aldım hepsini.
Ben şunu ben şunu pişireceğim artık. Bu ne arkadaş?
Oğlum beni bul ilk önce.
Dur bir dakika.
Aa bak benim canım da full oldu.
Arkaya doğru gel, geriye doğru gel.
Arkadaşlar sizi unutmuşuz ya.
Yok unutmadık.
Evet.
Ben unutmadım.
Ben de.
Nurettin unutmuş arkadaşlar. Ben unutmadım gerçekten. İnanmazsanız inanmayın. Ben unutmadım. Nurettin unuttu. Nurettin sen unuttun. Neden orada? Kaç kaç.
Oğlum bu niye ölmüyor? Cayır cayır ya köpek.
Kanka sana bir şey diyeceğim.
Ha.
Ben de öldüm.
Ne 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 ne. Oğlum ne tarafa doğru gideceğim ben ya? Sen, sen biraz sola baksana. Aa! Aa!
<laughs> Abi, abi.
Oğlum eşyalarımızı nereden bulacağız? Aa gel gel gel.
Böyle mi gidiyorduk? Nasıl gidiyorduk ki?
Aa gel bak burada.
Dur bir dakika, bazı şu odunlar benim, şu odunlar benim, bir dakika.
Tamam.
Ben kendi...
Ay o odunları ben, odunları ben topladım.
Hayır, bir sürü odun toplamıştım ya ben.
Al tamam al hepsini al al al. Al hepsini.
otuz yedi sende kalsın. Diğerleri bende. otuz yedi tane odun sende kalsın.
Evet.
Aa, kılıcın sana gelmiş.
Evet sadece kılıç gelmiş.
Dur, şu yemekler benim. Şu, şunlar benim de.
Al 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 bak bunları da al oğlum.
Hayır hayır, onlar senin olsun.
İyi tamam otuz sekiz tane.
Sende hiç kalmıyor yoksa. Ben yanlışlıkla mızrağımı fırlatmıştım.
O iki tane.
Nerede o? Gel onu arayalım.
Oğlum bak burada şeyler var, alayım mı?
Aa, baltam suya düşmüş. Hayır, onlar benim.
Dur alayım ben.
Alma alma.
Aldım.
Alma be. Aç çabuk onu. Demirleri bana at lütfen. Demirleri sen.
Ne yapacağım?
Demirleri, demirleri, demirleri. Onları değil. Çürük et değil. Demirleri, demirleri.
Başka kalmadı. Bro.
Al, ben de sana tohum atayım.
Ya ne yapayım ben Tom ya? Oğlum al şunu ya.
Dikersin ben. At. Kat. Oha!
Ne oldu?
Köpeğimiz olabilir. Kemik buldum.
Tamam. Aa bak ben de burada bir tane kılıç buldum.
O benim kesin. Baksana. Benim kaybolmuştu kılıcım.
Ben de sana şimdi istediğim kılıcı veririm. Sen bana istediğin baltayı verdin. Ha, dur ben sana bunu vereyim. Yeni aldım.
Hayır, kılıcı at. Hı.
Al.
Canı çoksa verme. Az ver. Sen bilirsin istiyorsun.
Şimdi ne yapacağız? Oğlum ev yap hadi ya.
Tamam. Dur.
Al dur şu otuz dokuz otuz dokuz tanesini sana vereyim al.
Ee, sende kalacaktı ya.
Al şunları. Ya boynun dolu.
Arkadaşlar video yirmi dört dakika olmuş.
Oğlum al ya, bir şey mi olur, al şunları al. Al oğlum, nazar boncuğu değecek sanki, al.
<laughs>
Oğlum bak al bak daha kaldı, görüyorum dibinde.
Hadi gel.
Aldım aldım hadi. Şimdi şöyle güzel bir villa yapsam olur.
Beni bekle. Oğlum villama bakma. Buraları niye böyle koydun?
Oğlum kaç tane odunumuz var görmüyor musun?
Oğlum bari boş araziye yapalım.
Gözün doysun.
Bu, buraya mı yapacağız?
Dur gel. Aslında bir yer bilmiyorum ama gel buraya yapalım. Hem denizi izleriz.
Tamam da oğlum bari gel şuraya yapalım ya. Ay tamam yap hadi. İki merdiven yap he, düşeriz biz bir merdivenden. Endermanler hem gelemez ki eve.
O, o kadar uzağa ışınlanamaz Endermanler.
Aa,
Endermanler gelemez çünkü Endermanlerin suda canı gidiyordu. Unutmayalım.
evet. Ama buraya çıkabilir. Geliyorum.
Bir geliyorum.
Geldim. Aç. Koy şuraya koy koy koy. koy. Evet arkadaşlar, arkadaşlar başladık. Baksanız altımızda deniz. İstediğimiz şey.
Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Ee, şey evi yaptığımızda devam edelim. Ne dersiniz?
Bence de arkadaşlar.
Şöyle. Arkadaşlar videonun sonu geldi. Öldük. Kapattık televizyonu.
Oğlum niye şey yaptın ki keşke? Keşke kaydetmek deseydik.
Boşver.
Tamam.
Arkadaşlar e, şey Xbox'ta e, şey biz evimizi yaptık ama öldük.
Ne yapacağız? O yüzden artık bir daha Survivor artık birinci bölüme. Bu bizim böyle bir e, başlangıcımızdı. Değil mi?
Arkadaşlar yarın ya da yarından sonra gelir video.
Sizi seviyoruz.
Ve
Bye. Bye bye.
dur bir dakika.
<laughs>
Bak. <laughs> Ve
Bye bye. Arkadaşlar.
bay bay.